Elazığlı Mustafa Yılmaz bulundu mu diye merak ediliyor. yirmi yaşındaki Nurten Nur Yılmaz, ailesi ile birlikte geldiği Müge Anlı ile Tatlı Sert programında eşi Mustafa Yılmaz'ı arıyor. Mustafa Yılmaz'ın kayıp olmadığını, cinayet olabileceği şüphesini taşıyan Nurten Nur Yılmaz, babasının yirmi beş günlük eşi Mustafa Yılmaz'ı öldürmüş olabileceğini iddia etti. dokuz Eylül Üniversitesi, Arkeoloji bölümünde okuyan Mustafa Yılmaz'ın başına ne geldiği endişe ile merak ediliyor. Nurten Nur Yılmaz'ın şüpheleri ve ortada dolaşan iddialar, kan dondurur niteliğinde. Çünkü Nurten Nur Yılmaz, eşi Mustafa Yılmaz'ı, babasının işkence yaparak öldürdüğünü iddia ediyor. Nurten Yılmaz, eşi Mustafa Yılmaz'ın kaybından babasını ve kuzenini sorumlu tutuyor. yirmi yaşındaki Nurten Nur Yılmaz, Müge Anlı programında eşimin başına korkunç olaylar gelebilir, bu yüzden endişeliyim dedi. Ayrıca genç kadın Nurten Yılmaz, Müge Anlı'ya herkesin kanını donduran bir iddiada bulundu. Nurten Yılmaz, babamın eşimi işkence ederek öldürdüğünü düşünüyorum açıklamasıyla stüdyoda herkes buz kesti. Kaçarak evlendikleri için babasının onları sürekli tehdit ettiğini, bu yüzden de eşinin öldürülmüş olabileceğini söyleyen Nurten Nur Yılmaz, babasının, kocanı öldürteceğim, onu sağ bırakmayacağım, diye mesajlar attığını iddia etti. Mustafa Yılmaz kaybında iddialar kan donduruyor. Nurten'in babası, Mustafa'yı ve annesini kaçıracağım, Mustafa'nın gözünün önünde annesine işkence ve tecavüz edeceğim, böylelikle çıldırıp kafasına kendi isteğiyle sıkacak, dediği iddia edildi. Duydukları karşısında şok olan Müge Anlı, şaşkınlıktan ne diyeceğini bilemedi. Nihal Hanım, Nurten'in babasının kendisine, evli kızını alıp, da kaçıracağım, neler yapacağım. Oğulların, kardeşlerine yaptıklarımdan sonra ölecek, kanlarını asfalta süreceğim, diyerek tehdit ettiği de iddialar arasında bulunuyor. Babasının, kızı içinde planlarının olduğu iddia edildi. Tüm bu yaşananların ardından, psikolojisi bozulacak olan Nurten Nur Yılmaz da, babasının kendisine vereceği iple intihar edecekmiş diye söylendi. Bu iddiaların ardından yayına katılmayı reddeden Nurten'in babası, kendisiyle konuşmak isteyen Müge Anlı muhabirine ise, bu konuşulanların aslı yoktur, hepinizi dava edeceğim, diyerek evinden kovduğu iddia edildi. Mustafa Yılmaz'ın nerede olduğu ve ardından Onur Yılmaz'ın neden ortadan kaybolduğu büyük endişe yaratıyor.